Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlerden gelen serimize devam ediyoruz. İlk oyunumuz Prenses'in Christmas oyunu, kış oyunu yani dört liralık bir bahis var. Bakalım bugünkü sizlerden gelimize nasıl Maxim'ler ve Maxim'deki güzel kazançlar göreceğiz. Yalnız çok güzel bir ara ödemesi var. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Hop dededeyiz. Gate of Olympus'tayız. üç liralık bir bahis var. Hadi bakalım dedem, senden de bir Maxim izleyelim. Bir Maxim gelsin. Severiz, yeriz, olur olur. Yapıyorsun kombolarını, çarpanlarını. Ondan sonracığıma max'ini veriyorsun, alıyoruz, çıkıyoruz, gidiyoruz. otuz yedi çarpan ilk turda mükemmel. Hop iki yüz x var. Haydi oğlum. Burası max'in olur ya bak. Neler gitti neler. altı yüz elli çarpan, hatta altı yüz altmış beş çarpan gitti oradan. O civarlarda bir şey <laughs> gözümden kaçmadıysa eğer. Tamam. Yeşil. Kupa. Kupayı vermedi. Ne yapacaksın dedem? Maksimum vermeyeceğim mi yoksa cidden? Tamam, üç yüz elli çarpan. Sür ama niye sürmüyorsun? üç spini var. Buradan da güzel. sekiz bin lirası var. Kasa dokuz bin liraya ulaştı. Bir combo yapacaksın la. Fazla bir şey değil. Direkt maksimum verir yani. on beş bin lira bir şey değil baba ya. Şurada üç K daha ödeyeceksin. iki spinim var. Ver ulan şu maksimini. Bak. Tamam verdi ya. <laughs> Güzel. Zar da zor da olsa verdi. Çok güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Hop, Excel sağlayıcısındayız. Rip City'deyiz. Hadi bakalım. Bir liralık bir bahis var. Bakalım Rip City ne yapacak? Ne yapacak? Gönder gelsin bakayım. Ee, ne yapacaksın Rip City? Tamam, uzatma var. Artı dört. Bir tane daha uzatma verdi. on spinle devam ediyor. Hadi kedileri çarpanların üstüne alalım. Lan bir tane daha uzatma verdi. <laughs> Lan ne oluyor? Şeyleri yukarı at, yukarı. Tamam. dört çarpan var orada.
Okey okey. Ver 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 ver. beş yüz lira var buradan. İyi, çarpanlara en azından kediler geldi. beş x oradan. beş x oradan. Tamam. bin lirası var buradan. Bak çarpana gelmedi ama. Dur bakalım. on spin var. Haydi oğlum sen güzel ödeme verirsin Rips'te. Sen de iyisin, hoşsun. Tamam. Okey. yüz lira da buradan. Oğlum şu çarpanlara gönder be. Vay, ne yukarı koyuyorsun? Aşağı at ki çarpan olsun. Tamam. Burada bir çarpanı var. Kaç verir oradan? X üç. Tamam, güzel. Yeter ki versin. Buradan bağladı zaten. dört yüz yetmiş iki lira da buradan geldi. Güzel. Tamam. Ne yapacak onu merak ediyorum. Daha yüksek bir ödeme verir mi acaba? Rips'te belli olmuyor çünkü. Okey. altmış beş lira da buradan verdi. Wild bir tane burada var ama dur bakalım. üç x verdin. Ne verirsin? Bir yüz lira da buradan. Bak buralara wild atma niye oldu? Güzel, altı x. Buradan da bir dört x. Kedi burada da var. Bunlar önemli abi. Bunlar önemli. dokuz yüz lira da buradan üç bin dokuz yüz liralık bir kazancı var. Tebrik ediyorum. Mükemmel bir kazanç. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. beş Lines Megabytes'teyiz. iki liralık bir bahis var. Bakalım beş Lines'e neler olur. Gönder gelsin. Haydi babacım. altı mı on mu? altı spin okey. Haydi bakalım. kırk çarpan falan var ya.
otuz çarpanı verdi oraya ama güzel bir yere vermedi işte. Güzel bir yere verseydi mükemmel olurdu. on var. Ne gelir? Devamı yok. Haydi lan. Ver şu ödemeyi. Bağla güzel, bağla güzel. Senden sağlam bir ödeme bekliyorum ha beş lines. İşte böyle. Oradan da bir koydum. Max'ini de verdin. Helal olsun. Güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Gate of Olympus'tayız. dört liralık bir bahis var. Jackpot'undayız. Haydi bakalım dedem. Bir Max'ini izletir misin bize? Bir Max'inin gelir mi? Yaparsın sen o güzelliği. Var sende öyle hareketler. iki x. Tamam. Kum saati gelir. Bir tane olan. Güzel. elli x'i de attın, helal. Devam et lan. Salma kendini. Tek turda maksimum bile verebilirsin. Dedim de yok. <laughs> Yapmadı onu. Biraz yüksek çarpanlar atıp biraz daha combo ilerletmesi lazımdı. elli dokuz çarpan iyidir. Hatta beş çarpan da var. altmış dört çarpandan devam ediyoruz. Haydi dedem. Sanki maksimum vermeyecekmiş gibi bir havası var ya. Hani böyle şey ödemeler oluyor ya. elli x anlatıyor sonra öyle ödüyor. Ama maksimum vermiyor. Onun tarzında. Ama belli olmaz. Dede bu. Ne atarsın? Uzatma attın. Okey. Boş geçiyor şu an. E, haydi ama. Tamam. Ne gelebilir? Bir şey gelmedi. Daha onlar geldi. Güzel. Pembeler geldi. Onları görmedim. Güzel. Burayı sür abi. Lan niye duruyorsun ya? üç bin altı yüz lira ulaştık kasama gene güzel. bin x'e doğru gidiyor. Tamam, bu da iyi. Sür abi, komboyu birazcık yüksek tutmamız lazım. Maviler. Pembe. Okey. Tıkanır gibi. Aynen tıkan. Sıkıntı yok. Bu da güzel. Bu da olur. Bir buçuk da buradan geldi.
Maxim vermeyecek ama dediğim gibi. Mavi tıkanır gibi gibi. Evet tıkandı. Son spin. Gayet güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Buffalo King Megaways'tayız. Bir liralık bir bahis var. Bakalım Buffalo'cumda neler olur. Gönder gelsin Buffalo. Yap güzelliğini, alalım, vuralım, çıkalım. on iki spinle başlıyoruz. Çok güzel yaptın abi. Şu çarpanlar var ya, mükemmel ötesi lan. Lan bir de Buffalo adamsın lan. Tıkanması devam etse daha daha güzel olurdu da Max'ini zaten verdi. Doğru. <laughs> Bir, bir liralık bahis. Ben bahis yüksek sanıyordum. Mükemmel lan. Tekte verdi Max'ini. Güzel. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Dededeyiz. Bir liralık bir bahis var. Hadi dedem bir Max'ini izleyelim senden. Gönder gelsin. Şimdi bir Max'in olsun yani. Tamam. on x attı. Zınk. Bir beş yüz x'i koydu. Güzel. Severiz böyle beş yüz x'leri. beş yüz on çarpanım var. on bir spin. Sen artık maksimum verirsin babacığım. Bir komboya da iş bitirebilirsin. Öyle maksimleri seviyorum abi. Tek turda verip koyuyor ya mesela Buffalo gibi. Öyle maksimler hoşuma gidiyor. İsterim öyle olsun. Bak yüz x'e attı, güzel. Zınk bir elli x daha koydu. Okeyiz abi, ne verirsen olur. Severiz böyle çarpanları. Tamam. Sarı. Kupa pembe. Bir şey gelmedi. Sıkıntı yok. Daha altı spin var. Hadi oğlum şu komboyu yapalım lan Max'ini. Kesiyorsun hep önüne ha. Tamam, yapacağım buydu abi senin işte. Bu kadar basitti. Biz Max'ini de verdin. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir kazanç. Hemen diğer arkadaşımın kazancına geçtim. Prenses'teyiz. üç liralık bir bahis var. Hadi bakalım buradan da bir Max'ini izleyelim. Bu arada kankalarım biliyorsunuz ki her gün canlı yayınlarımız yapılıyor. Canlı yayınlarımızda sohbetlerimiz, oyunlarımız ve tabii ki de her yayında çekiliş yapıyorum. Gelin birlikte sohbetimizi edelim bir. Sonra bir yayınımızı yapalım. Bir oyunlarımızı oynayalım. Sizler de bol şanslar dileyerek bana bir destek olun. Ve hem de çekilişlere katılarak bir şansınızı döndürün derim.
Her yayında çekiliş olduğu için bir yayında olmazsa diğer yayında kesinlikle çekiliş kazanırsınız. Çekilişimiz bol. Gelin gelin kazanın abi. Hepinizi bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız zaten anlık olarak sizlere de bildirim düşer. Direkt yayına girersiniz. Hiçbir şeyden geri kalmamış olursunuz. Hepiniz davetlisiniz. Hepinizi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin kankalarım benim. Haydi bakayım. Prenses. Maxim vermeyecek misin la sen? Az önce güneş falan da patlattı. Tamam. yedi spinim var. Ne yapacağım prenses? Okey. Turkuaz gelir. Sarı da gelir. Lacivertler de gelir.
Stardust magic.
Tıkanır gibi bir hali var ama tamam gene güzel.
Stars. Constellation kiss.
on x aldı. Çok iyi. Hadi oğlum yap şu kombonu be. Güzel bir combo bekliyorum.
Cosmic riches.
Tamam. Yeşil de atarsın. Sonra pembe kalpler ge- gelir değil mi? Yok gelmez ya.
Great.
Okey güzel güzel. Kasa bin altı yüz liraya ulaştı.
Stardust
Çarpanı da mükemmel. Combo yapsa daha yüksek ödeme alacağız da işte.
Cosmic riches.
Yapmayacakmış gibi bir hali var.
Meteor blast.
Çarpanlara güzel topladı. Son bir tane spini kaldı.
Cosmic riches.
Okey çok iyi abi. Yapacağım buydu işte senin be. Bu kadar basitti. Oradan da verdin üç bin altı yüz. Mükemmel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Dededeyiz. on liralık bir bahis var bakalım. Dedem ara ödeme mi bu dedem? Ara ödeme dedem. Yap güzelliğini göster bakayım. elli x attı. Güzel. Kupayı da verdin. Sür oğlum lan. Ne güzel ara ödemeler atıyorsun be dedem. dokuz bin liralık bir ara ödemesi var. Tebrik ediyorum. Güzel bir kazanç. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Zeus ve Hades'teyiz. bir liralık bir bahis var. Bakalım Zeus ve Hades'e ne çıkar? Bu arada dostlarım, bana dair bütün her şeye ulaşmak istiyorsanız Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuz, kanalımız tüm her şeyi içeriyor. Yayına girdiğimde oradan bilgi paylaşıyorum. Video attığımda oradan bilgi paylaşıyorum. Dakikası dakikasına. Ve çekilişlerimizin tüm sonuçları oradan paylaşıyor ve çekilişlerimiz Telegram'dan da yapılıyor. Bilginiz olsun. O yüzden Telegram önemli. Telegram'ı da bekliyorum. Oraya da çıkın çıkın gelin kankalarım. Hepiniz oraya da davetlisiniz. Şimdi bir oyuna bakalım. Hades'cim at bakalım white'larını. Tamam güzel. Ortaya da aldı. Buraya da verdi. altı çarpan. dört de oradan vurdu. Güzel. Bağlaya bağlaya gider artık.
iki yüz altmış üç lirası var buradan. Tamam. dört sos da buradan geldi. Devam et oğlum. Salma lan kendini. dokuz yüz on sekiz mükemmel. Ne verirsin abi? Bir bin lira da buradan verdin. Helal lan sana. Olur olur. Severiz. altı yüz altmış üç de buradan geldi. Tebrik ediyorum. Tüm kazanan dostlarımızı tebrik ederim.
Geçelim biz de. Sugar Rush'çıyız arkadaşlar. iki liralık bir bahis var. üç scatter. dört tane beş tane gelecek sandım ben. Öyle bir attı ki. Güzel güzel. Güzel güzel. Hop bir tane daha uzatma. Nice. X-Spin'den. X-Spin kullandıktan sonra atması iyidir. Komboların önemli olan şu an. Şimdi kombolarını yapıyorsun. Çat pat küt. Ondan sonra devam ediyoruz. on dört spin. Ee, başka? Fasulye var. Belki turuncu gelir oradan bağlar. Aynen. Şuraya bir iki tane fasulye bağlayabilir mi? Bağlamadım. Oraları bağladı. Lollipopları bağladın. O da güzel. Devam et abi. Önemli olan geniş bir şekilde çarpanları yükseltmen, büyütmen yani. Önemli olan bu. Combo yapman lazım yani. Bir turda da bir ödeyebilirsin. Yeter ki yap ki ödemeyi görelim yani. Değil mi? Şu an boş geçiyor bir tık. Sanki hop güzel. Sanki bu bir tane de uzatma verecekmiş gibi bir hava verdik başta ama şu an bir sanki <laughs> tam bunu söyleyecektim, o da oldu yani. Güzel, tebrik ediyorum. Tertemiz. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Bir Girabas Bonanza'dayız. yirmi dört liralık bir bahis var. Gel, gelir mi dört? Geldi. Helal lan. Güzel. Haydi bakayım başlat gelsin. Bigger Bass güzel ya. Ben Bigger Bass'ın ödeme potansiyelini de seviyorum. Hasanları gönderiyorsun. dört tane Hasan lazım bize. dört tane Hasan'ımızı aldıktan sonra elveda diyebiliriz sana Hasan'cım. altı yüz kırk sekiz buradan var. Bir Hasan daha aldın, güzel. Aynı bu şekilde ilerle. Bu şekil bize lazım. Buraya mecbur bekliyoruz kankalar, biliyorsunuz. Klasik pragmatik sorunu. Hala bekliyoruz.
Kaldı bir tane Hasan, on spinim var. Ne kadar erken atarsam bizim için o kadar iyi. Ulan ama şuraları geçelim be. Harbiden. Böyle çok pragmatik, çok can sıkıyorsun ya. At bir tane daha Hasan. Geldi geldi. Bak geldi. Ne verdi balık? kırk sekiz, yüz yirmi, üç yüz altmış. Okey. Eksi ikideyiz. Spinimiz de var. Gayet iyi gidiyor şu an. Bir tane daha Hasan verdi. Baba eksi üçe hazırlant, hazırlattır bizi yani. Boş. Bu da boş. Hadi Hasan'cığım erken geldik be. Ne güzel hala X ikiye geçmeden Hasan vermişsin bir tane. Bir tane daha at işte. Okey. Bir tane bir tanedir abi. Olan hala buralara bekliyoruz ya. <laughs> Ay ay. Canlar. Pragmatik buna müdahale etmesi lazım. Böyle üzüyor beni. Şuraya atsaydın ya bin iki yüz alırdık en azından. Neyse sıkıntı yok. İki tane Hasan attığı gibi X üçe geçiyoruz zaten. on spinden devam. Ne kadar erken o kadar iyi. En azından X on içinde Hasan biriktirir oyun. Tamam bir tane daha verdin. Nice babacım. Kaldı bir tane Hasomuz. Bir tanesini daha veriyorsun. Gidiyoruz X üçe. Ama buraları çok bekletiyor ya. At bir tane daha babacım erkenden. X ona bir tane Hasan bile alsak bizim için kârdır. X üçteyiz. üç tane spinimiz var. Çok yavaş geçiyor Hasan ya. Hele şu paraları sayıyor ya. Ay sinir etti şu an beni. At lan bir tane daha Hasan. Yok. Bir spinimiz kaldı. Bir spinimiz kaldı. Bir tane daha. Tamam. En azından bir tane daha atması iyidir. X üçte üç tane Hasan attığında X ona geçeceğiz. Tamam, gayet iyi. üç tane. üç tane. Tek tek önce gönder. iki tane daha var. Ondan sonra zınk X O. Baba buradan güzel para koy koyacağız ama ya.
Şimdi şöyle bir durum da var. X üçte fazla <laughs> hasar atınca X on'u atmıyor yani. Benim düşüncem o. <laughs> X on'u atsın, ondan sonra boş geçsin, X on'da atsın yani Hasanları. Güzel. Ne verdi? Balık ne verir? Zengin, güzel la, gene iyi. X üçteyiz ya bir de. Şu an bunları toplayıp üçe çarpacağı için gayet iyi. iki bin dört yüz tertemiz. Kasa dokuza dayandı yani. dokuz yüz seksen sekize sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz. bin iki yüz alabilirdik. X üç sonuçta. Ama X onda o bin iki yüzde alalım. on iki bin T L tertemiz. Haydi bakalım X ondayız. Şimdi boş. Baba gönder. X ona gelmişken göndermem lazım. Yani bu X onun bir değeri var. Bir ödemesi var. Az attın. Sıkıntı yok. dört bin sekiz yüz var buradan da. Böyle bin iki yüz bir yapıştır ekranlara. altı bin lira güzel. Bunları da çarptı bu. Helal lan sana. Başka başka başka. Bak at oğlum. on beş bin az. dört spinimiz kaldı. üç spin. La güzel bir lan. Abi kırk sekiz de şaka mısın lan? Atsana şuraya güzel bir balık. beş yüz yetmiş altı okey. Geliyor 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 geliyor. Az geldi. Neyse bu da güzel. Kar baba gene ya. iki bin dört yüz şey yirmi dört bete. Gene gayet güzel gidiyor şu an on dokuz bin lirada. Son spinini de koyarsa şöyle güzel balıkları. Aa Hasan çekti. Helal lan sana. Güzel yere Hasan çektin ha. sekiz bin dokuz bin liralık on bin lira yakın burada kazancı var. Temiz. sekiz bin dört yüz. Gayet iyi. yirmi yedi bin tertemiz. Tebrik ediyorum. Gayet güzel bir kazanç. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Hop benim oyunum. Rules Polis'teyiz arkadaşlar. on beş liralık bir bahis var. Bu bayağıdır gelmiyordu sizlerden gelene. Bundan bir ara güzel para kaldırdım da. Severim bu oyunu. Başlat gelsin haydi bakalım. Bir tane verdim. Ne kadar abi acaba kaça gelecek ya? Ben şu dörde zar zor geliyorum. Bir tane, iki, tamam iki tane vermesi iyidir. Okey. iki verdim. dört spinden devam.
Aha zınk üç tane. Artı üç mü bir de? Artı bir. Parayı koydu abi net. Bir de beşinci valide gitti mi okey. Ama şuna gitsin ya. Hiç ben kendim gidemedim, izlemedim de yani. Zaten ödemeyi de verecek. Güzel ödeme verecek. Çok güzel ödeme vereceksin. üç bin iki yüz tertemiz. üç bin beş yüz. yediler var. Helal lan sana. beş bin altı yüz yetmiş. Son spin. iki tane koy lan scatter. Yok yok tamam tamam. <laughs> Güzel güzel. Tertemiz kazancı var. on beş bin lira. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Madame Destiny'deyiz. bir liralık bir bahis var. Ne veriyor? Ne veriyor? Ne veriyor? yirmi beş çarpan nice. Kaç spin? beş de versen fark etmez. sekiz okey. Combo. Şimdi direkt yok, combo'ya da gerek yok. Tek, er, tek ekranla versen olur. Ona da okeyim. Tek ekrana da okeyim. Boş. yirmi beş çarpan çünkü çok iyi. Şu tarot kartlarından şuraya da indirirsen. Şuraya da tarot kartı. Adamsın. En azından istediğim oluyor. Tamam. dört yüz yetmiş iki. iki yüz lira da buradan geldi. Tamam. Okey. bin iki yüz de buradan. Bu tur boş. Son spinden. A var. Ben baykuş bağlasam maksimum verirdi direkt. Ama yine de gayet güzel kazanır. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Çeker dört yıllık bir bahis var. Haydi bakalım. Başlat gelsin. Komboyu yapıyorsun. Ondan sonra ödememizi alıp çıkıp gidiyoruz. Güzel gidiyor. Devam etsin böyle yeterli.
Güzel. Mor. Turuncuyu aldık. Başka başka. Tamam, sıkıntı yok. Yedi spinimiz var. Yıldızlarımız. Şuraya iki fasulye gelirse. Aa, zaten oradan blokladı. Uzatma vermeyecek gibi ama verebilir, bilmiyorum. Hani az ön... Yo dur bir dakika. Dur dur dur. Yani az önce de gösteriyor gibi yaptı, scatter'ları atmadı ama. Tek turda ödesi sıkıntı yok yıldız. Sonra bu arada kankalarım hemen de bir ufak bilgilendirme geçiyorum. Biliyorsunuz ki her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Çekilişlerimiz, etkinliklerimiz hala devam içinde. Bilginiz olsun yani. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Yayına girdiğim andan itibaren sizin de haberiniz olsun. Ve Telegram'a da gelin kankalar. Telegram'da da bütün her şeyi paylaşıyoruz. Kalpleri verdi, ödeme yaptı. Tertemiz. Nice. on iki kalbi yüz yetmiş çarpan. Güzel. Bir spini kaldı. Ne verir? Tamam abi. Gayet güzel bir kazancı var. Dostlarım tüm kazanan arkadaşlarımı tebrik ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarıma like, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.